Merhaba arkadaşlar. Yapay Zeka Günlüklerine hoş geldiniz. Bugün yine sizlere harika bir aracı tanıtacağım. Yine bir sunum hazırlama aracı. Daha önce şu an ekranın üstünde gördüğünüz gibi Gamma uygulamasını tanıtmıştım. O da çok güzel bir uygulamaydı ama Decktopus da çok başarılı ve yine bir Türk girişimci tarafından hazırlanan bir uygulama. Beni en çok etkileyen noktalardan birisi de bu oldu. Uygulamamız şu an ekranda gördüğünüz gibi decktopus.com adresinden uygulamamıza erişebiliyorsunuz. Girdiğiniz zaman sizi bu şekilde bir ana sayfa karşılıyor. Gördüğünüz gibi uygulama ile ilgili bazı tanıtımlar var sayfa boyunca. Bunları inceleyebilirsiniz. Ben şimdi size nasıl bu uygulamayı kullanarak sunum hazırlayabileceğinizi göstereceğim. Kendisinin aynı Gamma'da olduğu gibi uygulama olarak da Gamma'ya çok benziyor zaten. Ama Gamma'dan özellikle yapay zeka değil de kendiniz şablonları kullanarak sunum hazırlama noktasında Gamma'dan daha başarılı buldum. Çok kolay bir kullanımı var, çok stabil, hiç takılmıyor ve verdiği şablonlar çok güzel. Bu şablonları çok hızlı ve seri bir şekilde değiştirip kendi sunumlarınızı çok güzel bir şekilde hazırlayabiliyorsunuz. PowerPoint'e falan kesinlikle kıyas dahi olmaz. Şimdi siteye girdikten sonra bildiğiniz gibi diğer bütün uygulamalarda olduğu gibi Gmail hesabınızla bir giriş yapıyorsunuz. Benim daha önce üyeliğimi açmıştım. Şimdi tekrar Google ile oturum aç diyorum ve Yapay Zeka Günlükleri Gmail adresimi seçiyorum. Bir müddet bekledikten sonra uygulamanın ana ekranı geliyor. Şimdi uygulamanın ana ekranı geldiğinde şu an ekranda da görüyorsunuz. 3 tane düğmesi var. Evet, şu anda gördüğünüz gibi. Şimdi birincisi sıfırdan tamamen kendin bir sunum yapmak için. İkincisi şablonları kullanarak bir sunum hazırlamak için. Üçüncüsü ise yapay zeka ile bir sunum hazırlamak için. Ben şimdi size tersten başlayacağım. Amacımız yapay zeka uygulamalarını tanımak olduğu için öncelikle bir yapay zeka ile sunum hazırlayacağım ama dediğim gibi ben bu iki adımı da çok başarılı buldum. Özellikle şablon kullanarak başlığı çok güzel. Şimdi birazdan size onları da göstereceğim hızlıca. Şimdi yapay zeka ile sunum hazırlama bölümüne girdiğiniz zaman sizi bir böyle 5 adımlı sihirbaz karşılıyor. İlk olarak sizden nasıl bir sunum hazırlamak istediğinizi ya da neyle alakalı bir sunum hazırlamak istediğinizi size soruyor. Ben genelde sunumları test ederken olduğu gibi yine şöyle bir örnek vereceğim. Yozgat Bozok Üniversitesi Yıllara göre öğrenci sayıları diyeyim için Türkçe bir sunum diyorum. Şimdi başla dediğim zaman bir müddet bekliyor. Aralardaki bekleme süreleri değişkenlik gösteriyor ama bana biraz fazla geldi. Evet, şu an gördüğünüz gibi birinci adımı geçtikten sonra kendisi problemi analiz etti. Öyle söyleyebilirim. Başlığımızdan hareketle problemi analiz etti ve dedi ki bu sunumu siz kime sunacaksınız? Hedef kitleniz kim? Yozgat Bozok Üniversitesi'nin öğrencileri ve personeli mi? Yozgat ilindeki lise öğrencileri ve velileri mi? Yükseköğretim Kurulu yetkilileri mi? Türkiye'deki diğer üniversitelerin öğrencileri ve personeli mi? Gibi size bir takım önerilerde bulundu. Eğer isterseniz bunu buradan elle de yazabilirsiniz. Ben birinci seçenek öğrenciler ve personel için üniversitedeki diyorum ve ileri düğmesine basıyorum. Yine bir müddet bekleme süresi geçiyor bunu yaptıktan sonra. Evet, bu bekleme süresinden sonra da bunlar çok kısa tabii, 20-30 saniyelik. Ben buraları sizin yayında sıkılmamanız için kesiyorum ama bunlar çok kısa beklemeler. Şimdi de bizim amacımızı sordu. Yozgat Bozok Üniversitesi'nin öğrenci sayılarındaki değişimleri göstermek ve bu değişimlerin nedenlerini açıklamak mı bu sunumun amacı? Öğrencilerin üniversiteye katılımını artırmak için üniversitenin sunduğu fırsatları ve avantajları vurgulamak mı gibi. Ben hemen uzatmadan birinciyi seçiyorum ve yine ileri diyorum. Şimdi bana son adımda sunumun ne kadar bir büyüklükte, ne kadar bir sürede sunulacağını söylüyor. Ben kısa bir sunum olsun diye 10 dakikayı seçiyorum. Şimdi bana bunlardan minimal, işte dark, formal, kreatif gibi çeşitli şablon önerileri sunuyor. Ben buradan yaratıcıyı seçmek istiyorum. Az önce test ederken formali seçmiştim. Şimdi ben de yaratıcıyı seçeyim. Nasıl bir şey gelecek hiçbir fikrim yok. Oluştur dedim ve burada kısa bir bekleme süresi geçiriyoruz. Gamma'da olduğu gibi 3-5 dakikalık bir bekleme süresi yok. Daha kısa bir bekleme süresi var. Evet, kısa bir bekleme süresinden sonra bu şekilde yapay zekanın yapmış olduğu video sunumumuz açıldı. Gördüğünüz gibi 5 slaytlık küçük bir sunum oluşturdu. Bu sunumlara bu şekilde gezebilirsiniz. Eğer bu sunumların içerisinde değiştirmek istediğiniz yer olursa şöyle solda Bir logo diyor mesela, 2 başlık, 3 görsel. Mesela bu görsele tıklayıp bu görseli şu şekilde yana kaydırıp mesela hangi tarafının zoom olarak gözükmesini istiyorsanız onu ayarlayabiliyorsunuz. Veya görseli değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz sistemin içerisindeki görselleri kullanabilirsiniz. İsterseniz kendiniz görsel yükleyebilirsiniz. İsterseniz yapay zekanın size bir görsel önermesini de isteyebilirsiniz. Yapay zeka aracılığıyla bu şekilde bir sunum hazırlanabiliyor. Bunun daha sonra istediğiniz her yerini değiştirebiliyorsunuz. Böyle bir grafik eklemiş mesela biz yıllara göre öğrenci sayısı dediğimiz için. Bu grafik şeklinin de üzerine tıkladığında böyle bir Excel benzeri bir yer açılıyor. Burada istediğiniz sayıları siz girebiliyorsunuz. Bu şekilde. Şimdi tekrar şöyle ana sayfaya dönelim. Ben size bir de buradan benim daha çok hoşuma giden, yani doğrusunu söylemek gerekirse ben yaptığı slide'ı çok da beğenmedim. Yani Gamma bundan çok daha yaratıcı slaytlar oluşturabiliyor. Ama bunun güzel tarafı da şu şekilde bir template'ten veya bir boş bir şablondan kendiniz slide oluştur dediğinizde, yani PowerPoint'te sanki çalışıyormuşsunuz gibi sıfırdan bir slide oluşturmak istediğinizde çok güzel slaytlar yapabiliyor. Böyle mesela hazır şablonlar var. Bu özelliğiyle de biraz Canva'ya da benziyor doğrusu. Bu slaytlardan herhangi birisini de seçip bunu değiştirmek suretiyle istediğiniz şeyleri yapabiliyorsunuz. Mesela ben bunu seçtim. Bu yaklaşık ne kadarmış? 15, evet 15 slaytlık bir sunum. Bunu tek tek burada işte logonuzu, başlığınızı, görselinizi değiştire değiştire gidebilirsiniz. Bu konuda çok güzel, güzel de şeyler sağlıyor. Buradan metni değiştirebilirsiniz. Logoyu değiştirebilirsiniz. Yazıyı değiştirebilirsiniz. Yani PowerPoint benzeri bu şekilde slaytlar hazırlayabilirsiniz. Bunlar son derece yetenekli ve görsel olarak güzel slaytlar. Bunları değiştirebilirsiniz. Netice itibariyle Decktopus bir sunum uygulaması olarak bence başarılı. Ama kendini bu anlamda geliştirmesi gerekiyor. Ben videoyu çekerken de şu an sizlere görmüyorsunuz ama birkaç tane hataya da rastladım. Birkaç tane hatası da var. Yapay zekaya oluştururken sunumu oluşturmasını isterken birkaç defa hataya düşüyor ve hataya düştükten sonra da kredinizi bitiriyor. Yani bu çok büyük bir hata. Umuyorum firma yakında bu hataları düzeltir. Yani hataya düşmesinde bir sorun yok. Birçok yapay zeka uygulamasında bir sürü ufak tefek hatalar var. Ama bu hataya düşünce kredinin gitmesi, insanların zaten deneme süresi için verilmiş olan 3-5 kredisinin de bu şekilde gitmesi hiç hoş değil. Uygulama bu anlamda kendisini geliştirmeli. Tasarım anlamında da kendisini geliştirmeli. Dediğim gibi Gamma uygulaması bundan çok daha başarılı ve içerisine birçok entegrasyon yapabiliyorsunuz.
Decktopus da bu şekilde bir uygulama. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bu ve bunun gibi uygulamaları eğer merak ediyorsanız, ilgi duyuyorsanız sitemizi, sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.